Güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani. Neresin bu garip çocuk safani? Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugünkü videoda İblis'in çocuğu Shaco oynuyoruz. Derken şuradan bir kill alıp ölebilir miyim? Tamamdır, onu aldım. Aldım aldım, öldüm. Karşı jungle'ımızda Khazix var. Kha'Zix'in içinden geçmeli, full tek atmalı bir Shaco videosu yapacağım. Mükemmel kışkırtmalı olacak. Bottaki kill'den sonra öldük ama hiç sıkıntı yok. Hemen şuradaki kuşları alırken mid'e bakıyorum ne var ne yok. Aurora base mi attı? Bir şeyler attı. Geliyorum lan bota, geldim geldim geldim. Adamların canı yarıdan biraz fazla ama bence biz keseriz. Bottan Oyan var, bir şeyler var. Aha. E atabilir miyim? Uy, adamı bir anda kestik lan, iyi. Ona da dive var mı beyler? Bana kill nasıl kaldı lan? Jhin'in dördüncü mermisi vardı ama iyi oldu. Ona da dive atıyorlar galiba. Ben o diveyi desteklerim gibi geldi. Aha. Bir tane daha. Bir tane daha vurursa neye atıp çıkarım ben. He, olmaz ki ya. Geri gel, geri gel, geri gel. Çok iyi. Q'm duruyor. Hop. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. E'yi koydum. Tamamdır. Ona da tutuştur atmak istiyorum. Tutuştur atayım. Hop. Yana yana öldün kardeşim benim. <laughs> Lan sakin ol. Killi milli çalmadım kardeşim. İzleyiciler burada action action bir şeyler bekliyor. Sen orada bana es satıyorsun. Ha, taptan da kill çıktı. Eyvallah kardeşim. Buradan direkt mid'e gideyim. Aslında adamın canı çok low lan. Çok low lan adamın canı. Tam iblisin çocuğu gibi Shaco oynamıyor muyum ya? Abi şuradan şöyle geçsem yavaştan. Tık. Bir tane düz. Bir tane düz. E düz. Bir tane daha düz. Oy, tam ulti açarken öldürdük. Büyük farmı da yalandan böyle çalayım mı lan? Tık. Bence fark etmedi. Kaçtım kaçtım. Hemen base'e geldik. Şöyle alalım ilk item'ı, ne alırız? Bence şunu alalım. Direkt böyle ilk vuruşumuz tek atmalı olsun. Sonra da bir tahsildar falan bir şeyler bakabiliriz diye düşünüyorum. 5 kill'imiz var. Karşı Khazix 0-2. Onu biraz daha kesmek lazım. Ha, bottan bir kill daha çıktı. Aha, Khazix mid'de. Ready aldım, mid'e geliyorum geliyorum. Geldim geldim geldim. Hop. Bence bunu kestik ya. Tık tık. E'yi koydum kanka, öldün. Bunu da bunu da bunu da. Ölme lan ölme lan ölme lan. Bekliyoruz. <laughs> O nasıl bir kill çalış ya? Bak sinirlendim. Nafile alsa hiçbir sıkıntı yoktu ya. Niye hook atıyorsun? Khazix öldüyse bunu direkt alırız abi. Botta ne oluyor lan? Jhin ölüyor mu? Aha, Jhin öldü. Jhin öldüyse orada kill var. Ben şu Blue'yu adama çaldırmayayım ama. Direkt buradan gittik abi. Tamamdır. Kopyamı adamın üstüne yollasam şöyle yavaştan. Kopyamın üstüne zıplar mı? Kopyayla dövüşüyor. Babayla zor yarışırlar. Tak tak babayla <laughs> zor yarışırlar.
O ne oğlum? Niye kopyama zıplıyorsun oğlum? 3 saniye 3 saniye rahat olun. Onu da keseceğim. Neredesin lan? Burada mısın lan? Aha ileride. Aha ileride. Tık. Gel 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 buraya gel buraya gel. Tık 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 tık. E'yi de koydum. Oraya da bir W abi. Oğlum harbi çok iyi oynuyorum lan şu an. Mükemmel gidiyoruz. Adamları biraz da kışkırtalım derken midde bir kill daha mı var yoksa? Tık. Aha Khazix geliyor. Khazix biraz sinirlenmiş abi. Ne yapıyorsun lan? Tık tık. <laughs> Öldün lan, bir daha öldün, bir daha öldün. Alo bir daha öldün. E'yi koydum öldün. <laughs> Ezik misin nesin oğlum, o ne ya? Kanka yarma kopartma ya. Şuradan direkt kuşlarını çalalım abi. Adamın bütün ormanını ben alıyorum. Bir de geliyor benim ormanı almaya gariban. Aha red'i var adamın. Aha bota gitmiş adam. Tamam red'in de benim. Adam 25 CS'de takılıyor gariban. Ben direkt bir base koyayım ya. Zaten red'ini aldım adamın. Khazix de bota gitmiş yine. Base'e döndük, şunu aldık. Çizme olarak da ne alırız? Bunu alalım. Bir tane de tahsilden alalım. Killleri daha hızlı alırız bence o zaman. Aha ejder alıyor. Aha benim eleman ejder alıyor, çarpını kullandı bir de. Geliyorum oraya, çarpım 900 vuruyor. Sen benden izinsiz nasıl ejder alırsın? Bana bunun hesabını vermen lazım. Tık şöyle yaptık. Ben bu ejderi çaldım bu arada beyler. Beyler beyler. <laughs> Gel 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 gel. Buraya gel buraya gel. Buraya gel. Tık tık. Tık tık bir daha. Geçmiş olsun, 0-7'sin. Oy o da öldü. Jhin niye öldü lan, ne oldu? Tamamdır abi, mükemmel gidiyor adam 0-7. Khazix 07 memleket plakası mı? <laughs> Adamlar bile gülüyor ama. Şuradan direkt bota gitsem bir kill daha çıkartırım sanki. O abi oyun şu an mükemmel zevkli gidiyor. Vallahi çok mükemmel gidiyor derken buradan kill geliyor. Aha Khazix arkada. Khazix'i bir daha keseceğim. Gel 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 gel. Tık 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 tık. <laughs> Oğlum yarma ya Khazix abi. <laughs> Adam her gittiği yerden ölüyor. 0-8 oldu. 0-8 nerenin plakası acaba? Şu an çok merak ettim ha. Evet arkadaşlar, ben tahsillerin alt item'ını bitirmişken, hatta şöyle ormana falan koşuyorken siz de aşağıdan bir like tuşuna basarsanız, abone değilseniz de abone olursanız mükemmel ötesi bir şeyler olur derken botta bir şeyler oluyor. Botta ne oluyor beyler? Khazix'i 0-9 mu yapıyoruz yoksa? Adam 25 farmdan 27'ye yeni çıktı. Ben oyunu bitirdim. İkinciyi bekliyorum. Adam daha yeniye oynuyor. Aha. Kanka bir daha mı öldün ya? Kanka yarma ölme. Tık. Oğlum. Seni de öldürdüm ama. Seni de öldürdüm kanka. Öldün öldün bak. Hop hop. Kopya vuruyor, kopya vur. Kopya vur şuna. Kopya, kopya vur. Kopya vur. Kaçtım kanka. Oğlum ne oluyor lan? Kopyaya vurur mu acaba ben sanıp? Bence vurur. Aha vurdu. Q geliyor. Q'ya 3. Oo, bizim Jhin'in ultileri başka bir eve gitti. Kim geliyor? Aurora geliyor. Abi burada ölmek istemiyorum ya. Şu çimene girer misin acaba? Aurora. Bence girersin gibi geldi kanka. Tık tık. Hop E'yi de ona attım. Tık tık yaptık ona da. Abi ileride bir kill daha var. İleride bir kill daha var.
İleride bir kill daha var da nasıl yapacağız onu? Bir tane daha vur lan. Bir tane daha vur lan. Aha kutuya çekiyor. Kanka adamsın. <laughs> Abi adam 0-10 oldu. 0-10 oldu adam. Delireceğim şimdi. Bu nasıl video abi? Mükemmel gidiyor. Oğlum adam 20 farm harbiden. Chat'te bile yazıyorlar. Karşıma ChatGPT koymuşlar. Öyle oynuyor. Gerçek insan mı değil mi diye oyun sonu ekleyeceğim. Ekrana muhtemelen koymuşumdur zaten. Umarım gerçek insan değil falandır yani. Adam burada mı lan? Aha Jax burada. Tık tık. Oğlum ne oluyor lan? Keserim ki. Tık tık. Kopyaya dönüşmesem belki beni keser diye kopyaya dönüştük derken midde bir kill daha var. Her yere derken derken gide gide her yerden kill aldık abi. Onu da kestim. Gel kanka bir daha. Bir daha kanka. Uy. Khazix ne oluyor lan? Khazix 0-11 olmaya gelmiş. Adam 0-11 oldu harbiden. Oğlum ben bu canla gidip... Aha adam burada beyler. Beyler vurun adamı. Sadece E'ye basmak istiyorum. Yakınlaşırsam öleceğim çünkü eminim. Hop E'yi attım. Öldürün lan şunu. Alın lan. Oğlum adamı kesemedik. <laughs> Ben yakınlaşırsam ölecektim çünkü. Ha burada bir kill daha mı var? Ne oluyor? Her yerden kill geliyor. Buraya gel gel gel. Bence alırız ama ultisi var sanki. Kopyam var. Kopyama güveniyorum. Kopyamı şöyle önden salsam. Aha kopyama vuracak. Bak bak kopyama vuracak. Güzel. Kanka biraz geri gel, ben onu kestim. Tık şöyle yaptım. Tık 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 tık. <laughs> Abi ya çok iyi. Ona da geliyorum. Ona da geleceğim. Ultisi yok. Bir tane düz at. Bir şey at. Abi ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Khazix bir daha geliyor. Khazix bir daha geliyor. Gel gel gel. Evladım yavrum gel. Zıpla bakayım bana. Zıplamıyor bak bak. <laughs> Aha. Kanka yarma. Hayır. <laughs> Abi ciddi misin Khazix ya? Oğlum nasıl bir oyunun içindeyiz? Şu an var ya gülmekten öleceğim. Kendi ormanımı hiç dönmeden 18-2 oyun oynuyorum resmen. Her yerden kill çıkıyor abi. Base'e döndük şöyle Talistar'ı bitirdik. Üstüne bir de ebedi mebedi alsak direkt tek atmalı bir şeyler yaparız. Kha'Zix'in skoru 0-12 oldu. Adam acaba hangi plakaya doğru gidiyor? 0-20 0-25 yapar mıyız? Aha Khazix 0-13 oldu. Devam. Bir de kibir almış adam. Hani kill alacakmış falan gibi. Bottaki kill'lere şey yapmak için kopyamı bıraksam. Kopyama skill atarlar mı? Atarlar bence. Hadi bakalım. Demet Akalın derken kopyamı öldürdü. Tık E'yi attım, öldün kanka. <laughs> Aha. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir daha tık. Tamamdır, geçmiş olsun. Buradan direkt ready alalım abi. Abi oyun çok güzel gidiyor valla. Kanka seninle kopya olduğunu bile bile vuruyor. Kafayı yiyeceğim ya falan diyor adam. Vallahi kanka ben bilmem. Ben atıyorum kopyamı, vuruyorsunuz. Aha orada bir kill daha var. Aha bir kill daha var. Vur ona, vur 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 vur. Tık şuradan kaybolup gitsem. Şuradan bir tane vursam.
Kanka ne yapıyorsun? Aha, onu da kestik. Adam 0-14 oldu. Abi bu arada <laughs> bu nasıl bir video abi ya? Bütün her yeri dolu dolu gidiyor. 5 level diff atmışım adama. 5 level ne demek abi? Aha, tık vurdum bir tane. E atsam öleceksin kanka sen de. Ölmüyorsun şu an. Az sonra öleceksin ama. Tık. Öldün sen de. Aha, ebediyi bitirecek para da bitmiş. Tamamdır. Jax'in yazdığını gördüm şimdi. Subhanallah Kaan ne yapıyorsun? Saçmalama kendine, kill almak ne 1.15. Adam ilk killini almış. Hayırlı olsun, tebrik ediyorum. Tebrik ederim Khazix. Beyler bu adam bot olabilir mi? Yani ben öyle düşünüyorum açıkçası. 5 level diff falan atmışım adamı, 15 kere ölmüş. Şu an oyundan zevk alıyor mu acaba? Adamı ekleyip soracağım lan. Kibir bitti, birazdan başlıyoruz, alabiliriz güvenin. Aha, adam ikinci killini aldı. Beyler adam killini aldı lan. Tehlikeli. Şuradan yavaş yavaş geçsem. Tık şuraya gitsem tek atabilir miyim lan sana? Aha. Öldün lan onu. Ölmedim ölmedim ölmedim. Ölmedim, iyiyiz. Uy. Hoppe'ye da kill aldık. Khazix tapta. Aha, oraya geliyor. Q'ya 4. Adam ölmesin diye uçuyor artık. Bir tane vurabilir miyim lan sana? Tık. O. Oha, o ne lan? Harbi fena vurdum ona. Ama kaçmam lazım galiba, öleceğiz. Bir tane atabilir miyim? Atamadık. Adamın smite'ı hala 30, 600 vuruyor diyor. Ulti atacağım, dodge'la diyor. Dodge'luyorum. At. Tamam, bir dodge. İki dodge. Oğlum. Ne oluyor oğlum? <laughs> Dodge atacağız diye adam gelmiş buraya. Aha. Aha. Aha, Kha'Zix'e 18 ölüm yapacağım. Oha. Ölsem de sıkıntı yok ya. Kha'Zix'e 18 ölüm yaptık. 20'ye doğru gidiyor. Adam plakaları tek tek bu oyun herkese selam vermek için yapıyor bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Kestin mi kanka onu? Ah lan. 26 dakikada 18 kere ölmüş diyor. Harbiden öyle lan. Adama gri ekran sponsorluğu vermişler. Aha. Kill var burada. Oğlum o ne ya Brand? Beni bir sal ya. Kopyamı öldürtürüm seni. Tık. Aha, kopyama skill atıyor. Oğlum harbiden reportlasam harbiden ban yer. Oğlum reportlasak harbiden ban yer. Denesek mi lan? Oyun sonu reportlayacağım. Hatta istek atacağım yani. Oyun sonuna muhtemelen koymuşumdur. Adam gerçek bir insan mı diye merak ediyorum. Aha. Senna gel buraya. Tık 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 tık. Oğlum ne oluyor lan? Khazix yanıma gelmiş. 2 dakika su içmeye vakit yok. Bir daha mı ölmek istiyorsun lan? Bir daha mı ölmek istiyorsun? Al tutuştur sana. Al E sana kanka. Sen bir daha mı öldürmek istiyorsun? <laughs> Sen ne olsun <laughs> istiyorsun? Oğlum adam 0 0 20 oldu. 3 kili saymıyorum. 3 kili sizin için aldı zaten. Aha. Şuraya bir gidip tek atabilir miyim sana? Tık tık. Tık tık. E'yi koydum. Tık kopya. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Yardım edin. İmdat. Oh be.
Kopya onu da keser mi? Kopya onu da kesiyor galiba. Kopya vuruyor, kopya vuruyor. <laughs> Abi en eğlendiğim League of Legends maçlarından birisi bu olabilir. Yani bundan daha iyisini çok az gördüm diyebilirim. Sizin de böyle garip grup insanları tilt eden böyle iblisin çocuğu karakterler varsa mutlaka yorumlara yazın. Onları da çekmeye çalışayım. Şu an videodan acayip keyif alıyorum çünkü. Adamın skora bakıyorum 3.20, BMW 3.20 diye bir şey vardı, hatırlıyor musunuz? 320 değildi ya, 3.20 idi. Abi adam BMW'nin şeyini de açmış ya. Bu oyun ne düşünüyor acaba benim hakkımda ve bu oyun hakkında? Çok merak ediyorum. Aha. 3.21 geliyor. 3.21 gelirken Brand durdurdu. Tekrar oldu. Aha. Çok iyisin kanka. Kha'Zix'i alın, bir tane süper minyon verin diyor. Tık kanka. Öl lan öl lan öl lan. Yıldırım çarpacak o. Beyler bitirek bir şey yapak. <laughs> Oğlum adamı 40 kere keseriz böyle devam ederse. Adama yazık. Şuradan geçip birine tek atabilir miyim? Bence şunu atarım. Ona da atarım. Onu da keseriz. Çok iyi. Kha'Zix bir daha geliyor bu arada. Kha'Zix bence bir daha geliyor şu an. Neredesin lan Kha'Zix? Ananı avradını. Korktum lan. Kha'Zix bilgisayara kola dökmüş, onu silip geliyorum demiş. Mola mı verek? Tamam kanka. <laughs> Adam bir item bir item. Bir itemi bile tamamlayamamıştı adam. Yeni tamamladı onu. Aha Senna burada. Senna'yı gördüm. Şuradan geçsem kanka. Aha. <laughs> Abi. Senna da 14 ölüm oldu. Bunlar 15, 14, 20 falan gibi gidiyor. 77 oha. Kopya kopya kopya. Kopya kopya kopya. Tık tık. Oha. <laughs> Ananı avradını. Abi o hasar bu arada ciddi olmadı. <laughs> Adam 3.22 oldu. Geldim kanka. Tamam iyiyiz. Hala iyi durumdayız. Tutuştur atacağım. Atamadık. Tamamdır. Evet arkadaşlar, burada video bitiyor. Adamı 3.22 yapmışız. 22 kere ölmüş adam. Ve şu an base'de falan da keseceğim ben o adamı şimdi. Gel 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 gel. Hop. <laughs> Adamı base'de de kestik galiba. Öldü mü lan? Öldü lan, base'de de kestim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel videoydu. Aşağıdan bir like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.